Düğün videoları da çekiyor musunuz abi?
Abi düğün, sünnet, kına, homemade, gezi, tatil hepsi var bizde.
Ha, bak o işte iyi para var diyorlar sektör dışından ya. Kafana göre para söylüyor musun değil mi?
Abi yok, bizde tarife belli. Fix fiyat bizimkisi.
Abi ben geçen bir arkadaşın arkadaşının düğününe gittim. Fotoğrafımı çektiler. 20 TL para istediler. Ne diyorsun?
Kır düğünüymüş o. Nikah memuru da düğüne gelmiştir.
Hakikaten ha. Nereden bildin ya?
Fiyattan abi, her düğünün fiyatı ayrıdır. Bağcılar Evlendirme Dairesi'ndeki düğünün fotoğrafından al alabiliyorsan 20 TL'yi. Yemin ediyorum haber olursun, bütün ülke seni konuşur.
Ha, muhite göre yani.
Yani.
Bak Bağcılar Belediyesi'nin arkasında Hüseyin abinin yeri var, nargile salonu. Çok güzel yer. Bir ara gideceğim, onunla da röportaj yapacağım da. Neyse konumuza dönelim. Oğlum onun hunu bir kaldır. Sokuyorsun adamın suratına. Pardon.
Ondan sonra tabii hayat yavaş yavaş farklı hale gelmeye başladı. Bir kartal yetmez oldu. Hani filoyu birazcık genişlettik. Sonra ben bir de tarife yaptım. Kilometreye göre hesap. Hani müşteri mağdur olmasın hesabı, anlıyor musun? Hani kim ne vereceğini nereye gittiği zaman bilsin hesabı. Tabii böyle yavaş yavaş şubeleştik. Ülkenin dört bir yanına yayıldık. Allah'ımıza şükürler olsun.
Peki nasıl tepkiler aldınız?
Sert. Çok sert. Bir kere her şeyden önce hani şöyle bir yere gittiğin zaman böyle eş, dost, aile, yeni biriyle tanışıyorsun ya. Diyor birader ne iş yapıyorsun? İşte orada mesleğini söyleyemiyorsun. Bu çok zor bir durum ha. Harbi söylüyorum. Hani araba kiralıyoruz, maraba kiralıyoruz, böyle geçiştiriyoruz ama hani insanın hani gururuna dokunuyor azıcık bu. Bir de şu taksicilerden çok çekiyoruz birader ya. Hakikaten yani ha. Bunlar şimdi müşteri kılığına giriyorlar. 3-4 kişi senin araca biniyorlar. Issız bir yere götürüyorlar. Parayı da vermiyorlar. Bir de eşek sudan gelinceye kadar da dövüyorlar ya.
Peki polis?
Yok polis dövmüyor. Vallahi yukarıda Allah var. Harbi söylüyorum. Yani polis hakikaten dövmüyor yani.
Onu demiyorum. Polis yakalayınca ne yapıyor mesela?
Arabayı bağlıyor. Ulan dövse daha iyi. Arabayı bağlıyor. 750 liraya alıyorsun arabayı geriye. 750 lira.
Peki nasıl önüne geçtiniz bunun?
Vallahi tam olarak önüne geçtik diyemeyiz. Yani kendimize göre bir takım sistemler geliştirdik. Mesela referans olmadan asla müşteri kabul etmiyoruz. Kitapçıklar bastırdık, broşürler hazırlattık filan. Bunları evlere bıraktık. Her eve bir tane kod numarası verdik. Alo'dan önce mutlaka kodu söylemek zorunda. Eğer alo'dan önce kodu söylemezse telefonu tak kapatıyoruz suratına. Önce kod, ondan sonra alo. Birkaç defa yengen aradı, alo diyor, tak kapatıyorum telefonu. Alo diyor, kapıyorum telefonu. Alo.
Abi oraya hiç girmeyelim. Zaten yapım bize tek kaset verdiği için sürenin de sonuna geldik. 10 numara röportaj oldu.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Çocuklar siz kasetleri kanala yetiştirin. Ben Murat abinin otele gideceğim.
Sen araba işini ne yapıyorsun abiciğim?
Murat'ın otele ne kadara götürürler sorsana. Oraya kadar taksiyle git.
Nasıl yapabiliyor bunu ya? Çocuklar bak bir gün çözeceğim numaranızı, çok kötü olacak ha. Niye yapıyorsunuz oğlum? Korkuyorum lan.
Kaça götürürsün abi otele?
Anlaşırız canım ama sana bir tane kod vermemiz lazım. Ne olsun senin kodun? Tamam. <laughs> Şimdi açıyorsun, alodan önce ne diyorsun? 38.
Vesikalık iyi para bırakıyor mu ya? Vize pasaport için iyi para alıyorsunuzdur.
O da değişiyor abi. Mesela Amerikan vizesinden 25 TL alıyoruz. Bulgaristan vizesi 15 TL. Fotoğrafçılar Birliği ülkelerin ekonomik gelirlerine göre bir fiyat listesi belirledi.
Bir saniye kardeşim, bir saniye ya. Yetkiliyle görüşeceğim ben.
Çekim var çekim, yabanilik yapma.
Ama böyle olmaz ki tam konuşurken.
Onu indir oğlum, indir. Abicim hayırdır ya? 10 dakika sonra çektir vesikalığını. Çok mu acil ya?
Ben fotoğraf çektirmek için gelmedim beyefendi. Benim bir maruzatım var. Hazır böyle kameralar falan da buradayken.
İstenmedik çıban gözde çıkarmış. Kaçarı yok. Anlat bakalım.
Ama Ahmet Bey.
Ya sen dert etme, ben onu masada hallederim kurguda. Devam et sen.
Beyefendi, şu adamın vitrinine, fotoğraflarına bir bakar mısınız lütfen? Ama bütün fotoğraflara bir dikkat kesilin rica ediyorum.
Abi her yerde senin fotoğrafın var ya. Ünlü müsün sen?
Manifaturacıyım ben kardeşim. Ama bu herif yüzünden bütün mahallenin eğlencesi oldum ben. Esnaf benimle dalga geçiyor ya. Yani gelip oradan iki top kanvas bir de şöyle yan profilden gülen bir fotoğrafınız lütfen falan diyen müşteriden bıktım, usandım.
Abi askerlik fotoğrafları tamam da bak burada yenge var, düğün fotoğrafı var. Ayıp, bari bunları koymasaydın.
Ya nereden bulmuşsa bulmuş. Yani sünnetlik fotoğrafımı bile koymuş, bakar mısın?
Aa, bu da mı sensin ya? <clears throat> Ya sen rahat ol, tanımazlar seni bu fotoğraftan.
Kavga ettim. Karakolluk olduk. Ama bir türlü lafı dinletemedim. Lütfen söyler misiniz bu fotoğrafları kaldırsın.
Ustacığım sen niye koyuyorsun bu adamın fotoğraflarını ya?
Niye kardeşim, yasak mı?
Değilmiş.
Usta, CF kart var mı ya şu elle Ahmet?
Gökmen abi. Sayın görüntü yönetmenimiz Gökmen abi.
Ana Onur, Zafer. <laughs> Bütün ekip burada bizim.
Hoş geldin.
Evet.
Biz de çekimi bitirmek üzereydik.
Şimdi çok şey bak, kadraj bu. <laughs> Şey yapın siz gelin.
Zafer, oğlum siz halledin çekimi tamam mı? Ben Gökmen abinizin peşine düşüyorum. Abicim kusura bakma. Görüşmek üzere.
Ama bir dakika ne oldu?
Abi senin işini halledeceğim ama şimdi değil. 2-3 haftaya. Hadi.
Biraz klasik olacak ama neden fotoğrafçılık?
Yani hocam ne diyeceğim bilemiyorum ama gerçekten şu ana kadarki en iyi röportajımı yaptım. Teşekkürler.
Ne demek, faydamız dokunduysa ne güzel. Zaten sizin sektörle de dirsek teması halindeyiz.
Aman Allah korusun hocam, sizdeki bu dirsek de yani.
<laughs> Yok ya, öyle demek istemedim. Şu Kıvanç'ın dövüş sahneleri var ya, hani onların koreografisini ben yapıyorum. O bütün ekibi ben çalıştırıyorum.
Hı hı. Hocam şimdi benim telefon numaram sizin asistanınızda var. Bir isteğiniz olursa mutlaka arayın.
Olacak Murat, illaki bir isteğim olacak. Ve ben seni o gün arayacağım. Bakalım o gün senin tutumun nasıl olacak? Göreceğiz Murat. Hem de pek yakında.
Aman hocam ettiğin lafa bak yani, tutumumu beğenmezsen sen de benim ağzımı burnumu kırarsın.
Ben gülüyor muyum Murat?
<laughs> Ama hocam bu kötü bir şey değil ki, senin gülüşünü de gördük. <laughs> Hocam şimdi şöyle yapalım. 7/24 hizmetinizdeyim. Bir isteğiniz olursa mutlaka arıyorsunuz. İzninizle anında toz oluyorum.
Semazenlere evet, açıl, açıl.
Hocam açılmadan önce çay alır mısınız?
Vallahi süper olur vallahi. Allah razı olsun. Oo Ahmetciğim.
Merhaba hocam, yalnız servisi buraya yapamıyorlarmış. Şuraya alsak sizi, korkmayın ben ısmarlayacağım.
Tamam, şimdi bir sanatçıya şey yapayım ben hemen gel.
Hocam hiç denemeyin. Sonuçta dönüp dolaşıp oturacağınız yer yine bu sandalye. Buyurun.
Kesme Ali.
Hayırdır Gökmen abi? Görüntü yönetmenliğini bırakıp yönetmenliğe geçiş yapmışsın.
Oğlum benim olayım zaten yönetmenlik. Sizin işiniz görülsün diye görüntü yapıyordum ya.
Yapamıyordun. İşimizde görülmüyordu Gökmen abi. Tüm programı tatlı flu izliyorduk revani.
Ne flusu ya? Bak oğlum Ahmet bak bana ne flusu ya?
Gökmen abi bölüm bitmek üzere ortalıkta yoksun.
Evet öyle oldu o evet. Ama bak gördüm ben fotoğrafçıda HD kameralar falan gelmiş. Bu betakamların zaten onun neti döner ondan oluyordu. Kurtulmuşsunuz işte.
He, kurtulduk. Onların hepsini cebimizden ödüyoruz biliyor musun niye? Program daha iyi olsun diye. Sen ne yapıyorsun? Başka işlerde yönetmenlik mi?
Oğlum <laughs> Jimmy Cipli ilahi klibi çekiyorum.
Buyur.
Evet. 1750 fix fiyat.
İyiymiş.
Yönetmeni de benim, kurgucusu da benim. Veriyorum Jimmy'ciye 500 lira, 250 çaya çorbaya, 1000 lira cebe. Yarısı senin.
<laughs> Ya Gökmen abi ya. Gördüğüm en komik olmayan şaka sensin abi. Cimri ilahi klibi diye bir kavram mı var?
Oğlum Ahmet dışarıda bambaşka bir dünya var ya. Tematik kanallar var. Sebil gibi. Bir takım müzisyenler var. Sufi müzisyenler. Bunlar Tarkan kadar ünlü. Dedim günde 4 klip çektiğim oldu ya.
Yuh.
Esas para burada oğlum.
Ha iyi bak amin. En güzeli o.
MP3 indirmiyorlar internetten. Veriyorlar bandrolü alıyorlar. Zengin adamların hepsi. Tarkan'dan daha çok satıyorlar ya.
Hadi ya.
Hele bir de Almancılar onlar hesap da bilmiyor. 1750 fix dedim ya. 1750 euro verdiler bak cebimde duruyor. Elim uyuştu ya çıkarmıyorum elimi.
Abi sen ne anlarsın sufi klipten mlipten ya? Senin alkol problemin var.
Ahmet sus ya, ne alkolü ya? Karıştırma alkolü ya. Bıraktım yani, azalttım ben alkolü. Akşamları içiyorum sadece. Allah'ım ya.
Abi gözünü seveyim bari şu semazenlere söyle dursunlar. Başım döndü ya.
Abi semazenler bize ait değil ya.
Nasıl ya?
Belediye burada semazen döndürüyor. Ben de klibi onun için burada çekiyorum. Semazene verecek para mı var? 1750 fix diyorum ya.
Abi bak çoluk çocuk sahibi insansın. Senden para pul da istemiyorum, tamam mı? Yapımcıya gidip seninle burada konuştuğumu da söylemeyeceğim. Bilmiyormuş gibi davranacağım.
Ne karşılığında?
Karşılığında abi sabah erkenden kalkıp yapımcıya gideceksin, istifa ettiğini söyleyeceksin. Bizim programı bıraktığını söyleyeceksin. Tamam mı abi? Bak çok zor durumdayız. Ekibi yeniliyoruz Gökmen abi.
Peki, tamam. Yalnız burada gördüklerin aramızda kalacak bak. Benim de bir itibarım var, bir kariyerim var. Söz ver. Ha?
Söz. Şimdi Gökmen abi ben burada gördüklerimi anlatmazsam çatlarım yemin ediyorum ya. 3 aylık geyik malzeme var abi burada.
Var.
Beni tanıyorsun.
Evet.
Her şeyi iste bunu isteme benden. Kurban olayım.
Doğru, sen de haklısın. Semazenler nereye gidiyor ya? Ya sizin bitti mi mesaisi bunların? Birader biraz daha dönseydiniz. Ya bak yorgunsunuzdur. Şöyle otursanız düşünceli düşünceli. Ya kıyafetleri bıraksanız Ali. Ali sen giyiyorsun kıyafeti. Bana bırak kamerayı. Birader.
Oğlum hocanıza çay verin. Efendim Murat. Tamam tamam geliyorum. Ne yapıyorsun Cemcir, ne oldu? Niye çağırdın beni?
Niye çağırabilirim Ahmet? 35 yaşına geldin, dayak yemişim abicim ya. Zoruma gitti. Gökmen de ortalıklarda yok zaten.
Gökmen işini hallettim ben ya.
Vallahi mı? Nasıl hallettin lan, neredeymiş?
Daha düzgün bir iş bulmuş. Euro ile ödeme yapıyorlarmış. Kendi istifa etti.
Olaya bak ya.
Eyvallah ya.
Oflama oğlum, oflama. Bir şey mi canı sıkıldı senin ya?
Ya bana bir film teklifi geldi. Üçleme.
Ne güzel işte. Parada mı anlaşamadın?
Yo.
Çıplaklık mı var? Kamyoncular mı var?
Ne diyorsun lan? Ne kamyoncusu oğlum? Ya bir sinema teklifi geldi. Kabul ettim ben de. Deneme çekimi istiyorlar lan. Saat 4'te deneme çekimine gideceğim. Ya oğlum seçmelere mi gireceğim ben ya? Kendimi mi ispatlayacağım bu yaştan sonra Murat? Ahmet Kural'ım lan ben.
İspatlayacaksın aga. Hayat böyle. Bizim işe has değil yani. Bazen kendini ispatlayacaksın kardeşim. Yoksa böyle bir vururlar, balyoz gibi. Önce bir çınlama duyarsın, ondan sonra netlik kaybolur.
Ya hala aşkın olayım Murat. Allah'ını seversen ya. Bitmedi mi daha o iş? Bitsin o iş.
Olay aşkın değil Ahmetciğim ya. Ben hala saflığımdan gol yiyorum ya, ona yanıyorum.
Ne diyorsun lan?
Hacı abi öyle kolay değil işte ya. Ben bu hayatta çok çelme yedim Ahmet. Hem de en sevdiklerimden lan. Sıradan insanlar değil yani. Hani dönüp de böyle ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen diyemeyeceğim, kıyamayacağım insanlardı kardeşim. Ben bazen işte böyle kör olacak kadar çok seviyorum. Ne yapayım? Göremiyorum ki hiçbir şeyi. Karşımdaki canavarlar gözüme o kadar sevimli gözüküyorlar ki kardeşim. Sen onlara bir de benim gözümden baksan. Oğlum ben geçen seneye kadar dünyada gerçekten kötü bir insan olabileceğine inanmazdım ya. Yemin ediyorum bak. Ama işte gözümle gördüm. İkna oldum. Sen şahitsin. İnsan işte gerçekten kötü olabiliyormuş kardeşim. Sebep sonuç ilişkisi aramana gerek yok Ahmet. Olabiliyormuş. Aga canımızı yakarlar kardeşim. Kendine dikkat et bak. Bunu yaparken de o kadar büyük zevk alırlar ki var ya. Sen ben dönüp orta hakeme bakmayız bile. Niye biliyor musun? Çünkü bizim için o apaçık penaltıdır. Ama onlar oynamaya devam ederler işte. Sen tevazu yaparsın, onlar gerçek zannederler. Sen aman efendiliğimi bozmayayım, onca yaşanmışlık var dersin, onlar pısıyorsun zannederler. Dedim ya işte kardeşim, onlar için bu sadece bir oyun ya. Ama senin benim için öyle değil ki oğlum ya. Bu bizim hayatımız, bu bizim gerçeğimiz lan. Haliyle işte ben de herkese karşı ön yargılıyım kardeşim. Gitti bitti işte oğlum. Etrafımda 3-5 tane adam kaldınız lan. Ben de o yüzden size sıkı sıkıya sarılıyorum işte. Kardeşim gözünü seveyim bak kendine dikkat et Ahmet. Sen benim için çok değerlisin ya. Yemin ediyorum bak. Kardeşim diyorum oğlum daha ne diyeyim ya. Takma sen de kafana böyle şeyler ya. Git. Gir seçmelerine kardeşim. Gel. Ahmet ne yapıyorsun ya?
Sarılmayalım oğlum işte. Sarılma anı geldi sanki o an geldi gibiydi.
Ne sarılması, hangi anından bahsediyorsun Ahmet sen ya? Ben konuşurken aklında ne yaşadın sen ya? Az bir zevzeklik yapma, az şurada bir otur efendi gibi ya.
Of, of. Hadi ben kaçtım o zaman gidiyorum.
Lan.
Ahmet oğlum gözün kör mü, canını da yolda mı bulmuşsun?
Bu ne lan?
E bir de aşık olmuşsun, tufalara gelmişsin lan Ahmet.
Ya Ahmet sen işine bak bırak.